Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir dakika, çok kasıyor arkadaşlar, şimdi göstermiyorum. O kadar para var ki. Ekranda görüyorsunuz. Şimdi içeriye göstereceğim. Hepsi full yani. Bu niye okumuyor anlamadım boş. Bu da okumuyor. Ya niye okuyor musunuz? Aman okumuyorsun. Neyse şu okuyor ama. Oyuna çıkış yaptığım için herhalde okumuyor hiçbiri. Bakın yanında ama okumuyor. En pahalı hesabı göstereceğim. Baksanıza şundan anlaşılır bak. Bunların hepsi beş milyar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Şu ekrandaki paraya bakın ya. Huney'in altındaki para. Arkadaşlar beğenin videoyu. Kısa video çekeceğim. Sadece zaten klimaları saysak bir, iki, üç, dört klima bir buçuk milyardan of. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sadece bunu şey yapmam. Bunun videosunu istiyorsanız çekebilirim ama uğraştım ya bunun için. bir milyar üç yüz altmış. Hepsine eşya almamız yok mu ya? Arkadaşlar yok var ya. Hepsine bir eşya alacağım ben. Açıl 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 açıl. Çabuk. Tamam. Zamazor'da ne var ne yok alacağız şimdi. Para zaten beleş. Al. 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 Bir dakika. Al bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Kasalara geldik. En pahalı kasa bana en ucuz şimdi geliyor. Ama çok gene pahalı ya. Hepsini alıyor arkadaşlar. Şimdi hızlandırmayı hızlandıramam. Çünkü hızlandırırsam video çok az olur. Çok az olursa video ne yapacağız? <laughs> Hepsini alacağız. Hadi. Konsolların da of, konsollar çok pahalı be. Hepsine paramız yetecek mi? Neyse daha var. Hepsini alacağız. Kulaklıkları bile alacağız. Al. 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 Hepsinden bir tane alacağız işte arkadaşlar. Zamazor'u almak.
Aa, bunu al, bunu al. Ne kadar şey varmış ya fare bunlardan da, mouse'dan. Mouse'u da al. Aa, bunlar çok pahalı ama paramız yeter inşallah, yetti. Neyse paramız çok var. Çok var da yeteceğini zannetmem ya. Daha çünkü çok var. Paramızın çoğu gitti. Oha, masalara geldik. Masa çok pahalı. Paramız kesin yetmeyecek buraya. Hepsini aldık be. Başka ne kaldı? Ya televizyonlar çok pahalı be. Bunları da aldık. Tamam, iyi. Şunlardan hepsini almak yok mu be? Ben alayım geleyim ya. Arkadaşlar şu an videoyu zor başlattım ya. Bakın donduğu telefon çok kötü kasıyor arkadaşlar. Hepsini bu kadar. Şuna bakın, kapıyı kapatmış be. Neyse arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. iki yüz abone olalım ya. Hadi ya. Abone olun, bir saniye sürmez. Görüşürüz. Güle güle.